Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Madencilik Meclisi ile Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından hazırlanan Türkiye Madencilik Sektörü Gelişim Programı'nın tanıtım toplantısına katıldı.
Bildiğiniz üzere Covid-19 aşılarının devreye girmesiyle birlikte ekonomilerde hızlı bir küresel toparlanma sürecine girdiğimiz şu günlerde maden ürünlerine olan talepte hızlı bir artış gösterdi. Bu nedenle madencilik sektöründe artan taleplerle birlikte konjonktürel dalgalanmalar olduğunu da gözlemledik. Dünyada ve Türkiye'de enerji ve maden fiyatları da rekor seviyelere ulaştı. Dünyanın geneliyle karşılaştırıldığında Türkiye diğer ülkelerden daha hızlı bir şekilde toparlandı. Sevindirici olan taraf ise ihracatımızın en çok arttığı Endonezya, Özbekistan, Hong Kong, Arnavutluk ve Sırbistan'ın yeni pazarlar olarak ihracatımıza eklenmesi oldu. İnşallah önümüzdeki dönem yeni ülkelerin de eklenmesiyle madencilik ürünlerimizi dünyanın pek çok noktasına ihraç etmiş olacağız. Önümüzdeki süreçte Avrupa Yeşil Mutabakatı çerçevesinde sektörlerimizin dönüşümünü sürdürülebilirlik esasıyla düzenleyip yolumuza hep birlikte devam edeceğiz.